Merhaba, ben Ufuk. Ee, Hızır da Kuran'dan sorumlu mudur?
Hayır, Kur'an'a göre bir hayat yok. Çünkü e, maddi yapısı itibariyle e, zaman zaman o boyuttan çıkıyor. Yani insan boyutundan çıkıyor. İnsan boyutunda olmayan bir varlık Kur'an'dan sorumlu olmaz. Yani insan olması gerekiyor bildiğimiz klasik. Dünya boyutunda insan olması gerekiyor. Nasıl ölü sorumlu değilse Kur'an'dan öldükten sonra e, o da bir nevi ölü hükmünde olmuş oluyor. Yani başka boyutta olduğu için e, ve onun şeriatı da ayrı olduğu için, ayrı bir şeriata bağlı olduğu için de sorumluluğu olmaz. Dolayısıyla e, Kur'an'ı bilir, Kur'an'a göre hareket etmenin ne olduğunu bilir ama sorumluluğu kendi şeriatındandır. Allah'ın ona oluşturduğu, onun için yarattığı bir şeriat var, ona uyacak.